Evet arkadaşlar merhaba. 20 Aralık 2021 Pazartesi günü Deauville'deyiz. Artık TJK yabancı yarışlar dahil 5 koşu mutlaka 5 tane program koyuyor. Yani 3 yabancı 2 Türk genelde. Bunu 3 tane yabancıyı da aralara serpiştiriyor. Ama ana tabii ki hedefleri Türk yarışlarını arkadaşlar ön planda göstermek. Diğer yarışların hepsi kesilip banttan veriliyor. Evet, şimdi baktığımız zaman burada Deauville'deyiz bugün gündüz yarışlarında. Yani akşam yarışları bu aslında, akşamüstü yarışları mı artık desek ne buna. Evet, 7 tane koşu var. Birinci koşu 17 çift sıfırda saat 5'te yani Türkiye saatiyle başlıyor. Arkadaşlar burada Yedili Plase'nin bu maiden koşu, 2 yaşlı İngilizler 1900 başlığımız böyle, dişi hepsi. Bu maiden koşuda 2 tane safkan var. 1 numaralı Sienite Korel Pakut'la ve 7 numaralı Answer Me Hugo Jorniak'la. Yani bu iki tane safkandan bir tanesi mutlaka ilk ikiye girer diye düşünüyoruz. Tabii 10 numaralı Noble Star ve Clement Jutrat'ın bindiği 2 numaralı Montaner de burada değerlendirilebilir. Hani ikili oynamak isteyen arkadaşlar da bahis oynamak isteyen arkadaşlar çok çetin bir program, gerçekten çok zor bir program. Burada yedili plase dahil buna. Yani yedili plase dahi verebilir, hatta devir dahi edebilir. Evet, şimdi burada ikinci koşu ile beraber altılı ganyan başlıyor arkadaşlar. Handikap bir koşu bu. 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 2500 metre, tüm koşular zaten sentetikte, Deauville'de bildiğiniz üzere. Evet, burada altılı ganyanın ilk ayağında 4 tane at var. Gerçekten zor bir program bugün. Bu 4 attan ilki Karakorum. Tabulu Pieşer'le. 6 numaralı River Bird Tony Piccone ile arkadaşlar. 10 numaralı Treguis Jackie Nicole ve 8 numaralı Harmonize Delphine Santiago ile. Arkadaşlar o kadar dandik atlar bir araya gelmiş ki o inanılacak gibi değil. Hani işte bir tanesinin bir birinciliği gözüküyor. Yani bu tekrar tabii Karakurum 2 numara Karakurum burada alternatif banko gibi düşünebilirsiniz bunu. Ama üzerine hani 40 yarış bile değil, hani o 100, 150 yarışta bir kazanan bir jokey biniyor. Hani artık bilemiyoruz ne olacağını. 2, 6, 18 burada bizim tahminimiz. 11 numarayı da ilave edebilirsiniz buraya arkadaşlar. En azından Stefani Laurent bir bayan jokey biniyor, belki o da bu sefer tabeladan öteye getirir. Yani tabelanın dördüncülüğünden öteye getirebilir. Ekürleri de yazmadık. Arkadaşlar bir üçüncülük yapmış olan bu Soul Survivor var.
Evet, 3. koşudayız şimdi. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1900 metre sentetik kuma çıkıyorlar. 16 tane safkan var. Burada 6 tane safkan'a yer verdik. 11 numaralı Zoom Chop Gregory Benoist'le. Evet, 3 numaralı Everman Damien Bosch. 15 numaralı Cor de Room Augustin Madamet. 16 numaralı Angelus Frida Vallescar. 10 numaralı San Joy Mikel Barzalona ve 1 numaralı Mia Boy Simon Plonk. Evet, burası 11, 3, 15, 16, 10 ve 1 şeklinde arkadaşlar. Tabi burada varsa AGF oranlarına göre bizim ıskaladığımız mutlaka sizler de ilave edersiniz buraya artık. Yeni koşan safkanlar da var. Güzel jokeyler de biniyor. Frida Vallescar'ın bindiği atları yazmaya çalışan arkadaşlar. Çok iyi bir jokey bu. Bayan jokey. Evet, 11, 3, 15, 16, 10 ve 1 dedik ve dediğim gibi sizin de atınız varsa ilave edin. Dördüncü koşu handikap 3 yukarı İngilizler 2500 metre, yine uzun metrajlı bir koşu var burada. 13 tane safkan burada start oluyor. Arkadaşlar 4 tane at yazıyoruz. 4 numaralı La Javanese Theo Bachelot'la, 1 numaralı Coral Boy Mikel Barzalona'yla, 5 numaralı Never Come Back Alexander Russell ve 13 numaralı Lover Mimi Frida Vallescar'la arkadaşlar. Evet. 4, 1, 5, 13 şeklinde. Burada tam 4 tane safkanla burayı geçmeye çalışacağız. 5. koşu Prix Miss Satamixia diye geçiyor. Açık bir koşu bu. Dişiler. 3 yukarı İngilizler 1500 metre. Sentetik kuma çıkacaklar. Arkadaşlar burada Penny Baker, Mikel Barzalona ile bizim bankomuz. Bu grubun üstünde sıkıştıracak olan atlar 3 numaralı Silvestri sıkıştırır. 2 numaralı Miss Marble sıkıştırabilir. Ve Gelinotte, yani 6 numaralı Gelinotte sıkıştırabilir. Ama 9 numara bizim bankomuz Penny Baker. Burada tecrübeli jokeyinle seri yakalamış zaten. Godolphin'in safkanı bu 26.000 euro ikramiye var birinciye. Onu bırakacağını sanmıyoruz arkadaşlar. Penny Baker 9 numara banko. 6. koşuda isimli 19.55'te handikap 3 yukarı İngilizler. Yine 2500 uzun metrajlı bir koşu.
3 tane safkan var burada. 3 numaralı Miss Liberty Anthony Crassus'la, 2 numaralı Sandstorm Gregory Benoist'le ve 10 numaralı Auze Bosk Theo Bachelot'la. Yani bu 3 at burası için bize göre yeterli gibi duruyor. Baktığımız zaman 3, 2, 10 dedik. Varsa sizin atınız burada arkadaşlar. Mutlaka ilave edebilirsiniz. Yani bizim yazmadığımız şu anda yani içimizden yazmak gelen bir tek belki bir 12 numara olabilir. Just You and Me, Stefan Laurent'le. Bayan Joker'ler çok koşuyor burada bugün. Evet. Darısı Türkiye'nin başına. İnşallah Bayan Joker'ler Türkiye'de fazlalaşır diyelim. Son ayaktayız. 7. koşu. Handikap 3 yukarı İngilizler. Yine 2500 metre. Arkadaşlar tabii 2500 metrenin üzerinde atın üzerinde durmak ve yani koşu nereden baksanız sizin 15 dakikanızı alıyor atla beraber. Öyle düşünüyorum ortalama. Bunun evveliyatı da var. Ve at üzerinde duruyorsunuz. Bu arada diğer bir koşuya geçmek için belki de 10 dakikanız falan kalıyor. Bilemiyorum. Onu tabii bu dünyanın içinde olanlar daha iyi bilir. Hani öyle bir kondisyon olması lazım ki yani insan ayakları orada kasılır kalır yani. Eğer kondisyonunuz yoksa. Jokeylik çok zor bir şey. Böyle 2500 metre, 2,5 kilometre, 2,5 kilometre. Yani Ankara'ya varacaksınız İzmir'den neredeyse gide gide. Şimdi 5 tane safkan var burada. 7 numaralı Şiraz diyoruz Hugo Besnier'le. 1 numaralı Tarkenay, Delfin Santiago. 11 numaralı Ares Black, Christopher Grospis. 9 numaralı Believe You, Anthony Crassus. Ve 13 numaralı Ken Devil, Korel Pakut arkadaşlar. <coughs> Pardon. 7, 1, 11, 9 ve 13 diyoruz burada. 5 tane at yeterli arkadaşlar. Evet, Deauville ile ilgili söyleyeceklerimiz burada sona eriyor. İyi bir yarış günü geçirmenizi diliyoruz arkadaşlar. Yani yabancı yarışlar bugün Deauville'de yani büyük bir ihtimalle devretme durumu var bana göre. Çünkü çok kalitesiz atlar var. Hangi atın geleceği kesinlikle belli değil. Bakacağız. Ona göre gerekeni sizler de uygularsınız diyoruz ve iyi bir yarış günü geçirmeniz dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.